Domuz.
Ana, bunlara yer yapmışlar aha. Cemil abi, aha, aha.
Vay, ekmeğe mi geliyor la? Gel küçük küçük küçük. Ne deniyor la buna?
Hani sen görüntüleyemiyorsun.
Hayır ya.
Ana, bunlara yer yapmışlar aha, baksana.
Bunlar yatıyor burada. Tamam, git git.
Tövbe, Tövbe.
Daha ya.
Benim işim yapmış.
Burası Ordu. Merkez Altınordu Eğmür semti. Melet Irmağı'ndayız. Melet Irmağı burası. Melet Çayı. Köprüden geç bakalım ha. Geliyorum, geliyorum. Geleceğim. Ya. Buralar Mecit Tama semti. Köprüden geçti, gelin. <laughs>
Bak bir köprü daha var burada.
Bacanağım bizi karşıladı. Evinin önündeyiz. Eğmir köyünde. Burada minik bir köprü daha var.
Yukarıda da gazlar var bak evde bak bak. Tabii yukarıda gazlar var bak.
Apo, kaç tane dok var? Kaç tane dok var? Cemil emmi de geldi, bizi bir getirdi sağ olsun. Bunun makinesiyle geldik. Nasıl Cemil emmi, beğendin mi buraları?
Bunlara çok geldim de o domuz kafama takıldı. Tüfek olsa ne güzel vuruluyor lan.
Ha.
Aha bir de koyun var baksana maşallah. Aha çanağı götüremiyor.
<laughs>
Boynunda.
Dok var burada.
Ne var?
Kaç tane dok var?
Kaç tane köpek var diye.
4.
4 tane dok köpek. İyi. Seni tanıyor baksana Sevim Hanım. Ha?
Bir tane daha bu da yatıyor ha.
Ay maşallah.
Bacısı ne diyeyim bakayım?
Vallahi ne diyeyim, hoş geldiniz.
İsimleri var mı?
Hoş geldin bacım. Ana bu ne? Lucy.
Ha bu fırma elma
Bu beş sarı.
Elma fırması.
Vurmazmış, ben bilmiyorum, ben yemiyorum.
Furmayı bakalım.
Ben sevmiyorum.
Furma da var.
Bak nasıl indiler peşimden.
Fırma bak, fırmaya bak.
Bacanak kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol bacanak sağ ol.
Burası mandıranın ahırı he.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Burada bacanak hangi cins hayvanlar var şimdi?
Burada simenter var, akbaş var, yerli kara var.
Yok yok, şey diyorum hani büyükbaş olarak inek dana var.
Değil mi? Apuda mı?
Evet.
Dışarıda danalar burada gerçek
Ya hani bu mandırada baktığın hayvanların cinsini diyorum.
Cinsini söyledim de.
Tavuk cinsi var.
Büyükbaş hayvan tavuk cinsi olmaz. Danalar var gerçek gel.
Yok yok büyük ya hayvan şey olarak, canlı hayvan olarak. Hani danalar?
İçeride de.
Ha.
Dön sağa, dön sağa, dön sağa, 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 sağa.
Anladım.
Git, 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 korkma git.
Bak.
Ya dökülme lan. Yüzüm dolanacak, beni çekme.
Maşallah.
Gel şimdi Ayten'den gelen Dani'yi de çek gel.
Özel yeri var bacanak. Oo, niye özel bu? Küçük olduğu için mi?
Bağlamıyor da yerinde duruyor.
Ha, bağlanmadığı için. İyi.
Ekmeğini yapacağım
Bacanak şu gazları bize anlatsana ya.
Nereye yavrulayım bunlar?
ya.
Bacanak.
Arka tarafına. Ara yerlere, görünmeyen yerlere.
Gazları anlatsana bize.
Kendi aralarında girer.
Kaç tane var bunlar?
Takip et. Irmaktan karşı tarafa. Otun içine.
Bacanak.
Heh.
Kaç tane var bunlar?
20, 20.
20 tane. Hay maşallah maşallah.
Ha Demir abi dur tutmadı ha.
Meret çayında evin önünde yüzüyorlar gazlar.
Hey gidi bu kava ev yaparken diktiydik bunu.
Evet, mandalina ağacı evin önünde. Çok güzel.
Abi hiç gerek yok bu saatten sonra. Uğraşamam Cemil abimle. Her şeyden memnun geçti. Bak gençlik oluyor. Cemil abi. Sen vazgeçen ne olur biliyor musun? Sen mesela güzel böyle bir restoran olur burada. Fakat millete güvenemem Cemil abi. Millete ne zaman ne yapacak belli değil. Bu işler çok sıkıntılı Cemil abi. Şimdi Fatih bu yıl değerli misal tüylendi diye, bizim bu paramızın bir zengin oldu diye, daha gitmiyor, geçmiyor, gelmiyor, geliyor falan. Çok şey oluyor.